Arkadaşlar bugün çok ciddi bir iş için burada toplanmış bulunmaktayız. Karıncalar bana geldi ve dediler ki Emirhan abi bizim sıkıntılarımız var, örümcekler falan gelip bizi yiyor dediler. Bize yardım et dediler ve ben de bugün onlara yardım etmeye geldim karıncalara. O zaman git konuş onlara. Ramiz Karaeski bu emaneti olan şehir İstanbul'u geri alacakmış de. De onlara, tamam mı?
Afiyet olsun abi.
Bu kedi maması lan Kazım. Kahvaltı abi. Hıyarı göster Kazım. Domatesi, peyniri göster. Abi o vitaminlerin hepsi bunun içinde var. Bu kadar zamandır yanımdasın Kazım. Hiç sana vitamin peşindeymişim gibi geldi mi? Abi benim standart kahvaltım bu. Kalk çay koy.
Çay diyorum. Çay çay çay.
Evet arkadaşlar, nefese boş yapmıyorum ve direkt başlıyorum. Umarım hoşunuza gider. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Şimdi ne yapacağımız hakkında hiçbir fikrim yok. Burada bizi buz topları... Oha. Oğlum ne kadar güçlü bir karıncayım lan ben. Evet, buz toplarını burada bir tane çekirge kardeşimize verdik ve bize iki tane işçi karınca verdi. Aa, bir tane verdi lan. Birazcık daha mı istiyorum buz? Allah'ım lan karınca. Oğlum la işçi karıncaya bak abi, çok güzel oyun. Evet, bir sürü yine buz topladık geldik. Çekirge kardeşimize verdik. Çekirge kardeşim buyur kardeşim benim. Ver kardeşim bunu da ver. Oo demem artık iki tane çok güzel askerimiz var. Tamam, ben bunlarla var ya şehri bile fethederim la. Tamam, yine buz topluyoruz. Hala buz toplamaya devam ediyoruz. Bunları yine gidip gidip şeye vereceğiz galiba. Ağustos böceği miydi? Çekirge kardeş miydi? Onlara vereceğiz arkadaşlar. Tamam, hepsini geldik buraya verdik. Gayet güzel. Bize bir tane kankam bir tane yardımcı verir misin? Sağ olasın, Allah razı olsun. Hop bir tane daha. Oo bir dakika, bu ne lan? Oha, bunlar para taşıyor. Bunlar niye para taşıyor acaba? E bunlar artık bize dolar kazandıracak galiba, tamam. Biz hala buz götürüyoruz arkadaşlar. Buzlarla yeni karıncalar alıyoruz. Fakat şu üstünde para olan şeyler bize para verecek galiba. Hiçbir fikrim yok ya da başka ne olabilir ki yani? Aa, bir tane daha karıncamız oldu. Tamam, artık şu anda dört kişilik küçük bir orduyuz arkadaşlar ve bu dört kişilik orduyla şu anda duvarı yiyoruz. Oha, duvarı yiyoruz ha. Duvarı yedik ve şimdi elma yiyeceğiz kankam. Şu elmayı bir yiyebilir miyiz? Aa, elmayı taşıyorlar la, yemiyorlar. Ulan adamsınız lan siz. Valla ben bir an yiyeceğini sandım ve elmayı da deliğimize getirdik.
Oha arkadaşlar ya işte ben bundan bahsediyordum ya. Bizim düşmanımız bu. Bizim bunu öldürmemiz lazım. Duvarın arkasında bize yumruk falan atıyor ya. Bu ne la? Burada da bir tane sinek var arkadaşlar galiba. Şimdi örümceği öldürüp mekanına getirmemiz lazım. Fakat ne istiyor acaba bize? Aa, pizza varmış la sağ tarafta. Şimdi bir dakika, ben şunu bir öldürebilir miyim? Kanka sen bir öl Allah sen, sen sinek misin nesin oğlum la? Allah'ım ya, sineklerle uğraştırıyorlar bizi ya. Bizi büyük örümcek öldüreceğiz. Bu bize sineklerle uğraştırıyor arkadaşlar, değil mi? Şimdi olayı tamamen çözdüm galiba. Buz topluyoruz. Yine gidip çekirge kardeşimize buz vereceğiz. Kardeşim al bana bir tane asker ver, Allah seversen bana asker lazım acil ya. Şimdi hala daha fazla asker alabiliriz arkadaşlar. Ne kadar fazla askerimiz olursa o kadar çok iyi. Bir de o tarafta pizza vardı arkadaşlar, şu yan tarafta, onu da almaya çalışacağım. Bakalım acaba pizzayı aldığımızda ne olacak. Hızlı bir şekilde bir tane daha aldık karıncamızı. Karınca, aa bu sefer işçi karınca verdi. Gayet güzel. Para taşıyan karıncadan ziyade işçi karıncalar daha hızlı çalışıyor galiba ya. Tamam, şu buzları da alalım kankam. Al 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 al. Ordu kurmaya devam ediyor. Aa, Allah kahretmesin, artık pizza da istiyor bunlar. Ya Allah'ım ya. Tamam tamam tamam. Olayı çöz. La bu kim oğlum la, yürü git la. Hayır, sakın işçi karıncalarımı yeme. O biraz daha işçi karıncalarımı yiyordu. Aha bir tane sandık verdi. Sandıktan ne çıkıyor? Aç bakalım. Hadi oğlum güzel bir şey ver la. Böyle kocaman bir tane karınca verebilirsin bize gerçekten. Bizim başımıza durabilecek bir karınca. Oha arkadaşlar kılıç verdi, artık elimizde kılıç var, çok güzel. Kankam şu pizzayı bir afiyetle tüketebilir miyiz? Acilen yani yeni karınca almamız için pizza yememiz gerekiyormuş. Daha doğrusu yemiyoruz. Bunu parçalıyoruz arkadaşlar. O çekirge kardeşimize vereceğiz. Tamam, otuz tanesi yeterli olacaktır. Şimdi la oğlum ben bunlardan uy kılıçla vuruyor. <laughs> Çok güzel ya. Tamam, sen bana bir tane de işçi karınca verir misin güzel kardeşim? Allah size çok lazım. Tamam. Şimdi ne istiyor? otuz tane yine şunlardan kırk beş tane pizza istiyor arkadaşlar. Benim en iyisi birazcık da şunlardan toplayıp tüm orduyu fullleyeyim geliyorum.
A few moments later.
Ve sanırım böylelikle tüm karıncalarımızı burada kurtarmış olduk. Tamam, ordumuzu artık inşa ettik arkadaşlar. Şimdi sırada örümceği öldürme vakti. Oğlum o örümceği umarım öldürürüz. Bayağı kalabalığız, öldürmemiz lazım ya. Anda başlıyoruz. Arkadaşlar kocaman bir tane örümcek var burada. Allah seni kahretsin ya. Bu ne ya? Bunu nasıl öldüreceğiz biz ya? Arkadaşlar umarım hepimiz yemez. Onun bağırıp çağırıyor bu lan bir de. Oha, adı Black Widow'muş, bu boss'muş. Allahu Ekber. Gel lan buraya, sen kime artistlik yapıyorsun la, öl la, Allah seversen lütfen öl la. Oğlum ölmen lazım. Bir tane karıncamız öldü, Allah kahretmesin. Hoppala, tamam bir tane karıncamız öldü ama geri kalan hepsini kurtardık arkadaşlar. Tamam. Bir tane daha sandık aldık. Şu sandığı açalım bakalım bundan ne çıkacak. Hadi bismillah. Lütfen böyle taramalı tüfek falan verir misin karıncalara özel. Oo, bu ne lan? Arkadaşlar şapka. Oo, zırh gibi bir şey geldi. Çok güzel. Bu arada bir tane karıncamız öldü ve onu da video izleyerek falan canlandırabiliriz. Fakat şu anda ordumuz gayet güçlü olduğu için gerek duymuyorum yani. Ve örümceği şuraya tükürdük arkadaşlar. Gayet güzel. Örümceği hapsettik. Oğlum çok güzeldi ya. Oha, bu ne lan? Arkadaşlar burada bizim bir karınca kraliçemiz var.
Karınca kraliçe afiyet olsun, örümceği yedin la. Allah'ın seversen o örümceği nasıl yedin la? Bir dakika, şimdi karınca kraliçe için özel yemek mi toplayacağız? Bu ne? Abi yeni yeni görevler veriyorlar bize. Oğlum ne oldu la? Karınca aşçı oldu ya. Allah'ın sesi. O nasıl oldu? Bir dakika. Oo, savaş başlıyor. Bu ne lan? Kedi var lan burada. Ya Allah kahretmesin. Kediyi nasıl öldüreyim ya? Koskocaman kediyi karıncalarla nasıl öldüreceğiz? Kedi kardeş selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kardeşim benim ya? Oğlum ben kedileri çok severdim ya. Bizi kedilerle düşman ettiler arkadaşlar. Allah kahretmesin ya. Artık ekmek topluyoruz ve ekmeklerle gideceğiz. Yeni yeni karıncalar toplayacağız. Sonra gideceğiz. Yine şurada buz duvarı var. O duvarı açtıktan sonra da bize buz toplatacak arkadaşlar. Onu da çözdüm şu an. Tamam, bir tane karınca geldi fakat ne yapmamız gerekiyor? Burada dört tane karıncayla buz mekanını açacağız. Tamam, gayet güzel. Burada pizza la oğlum yürü git la, sinek la yürü git la. Burada dokuz tane karıncayla yeni bir tane yer açacağız. Orada da fare varmış galiba. He, fareyi öldüreceğiz ve kediye vereceğiz fareyi. Anladım. Kedi afiyetle fareyi tüketecek. Ondan sonra kedi de bizim orduya katılacak. Uuu, olayı çözdüm.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ve kedi galiba bize elma verecek. Abi oyun çok güzelmiş ya. Karınca ordumuz gelişmeye devam ediyor. Örümcekten kurtulduk arkadaşlar. Çok güzel. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.